Hocam gerçekten beni seviyor mudur diye bazen bana soruyorsunuz arkadaşlarım. Fuzuli'ye de sormuşlar, sevmek mi güzeldir, sevilmek mi diye. Fuzuli de demiş ki hani sevmek daha güzeldir demiş sevilmekten. Çünkü hiçbir zaman sevildiğinden emin olamazsın diye yanıtlamış. Şimdi bugün ben size birinin sizi gerçekten sevip sevmediğini bakın nasıl anlarsınız. Bununla ilgili sonunda kendi yorumlarımı söyleyeceğim. Videonun başında da Gary Chapman'ın beş sevgi dilinde anlattığı, benim iki bin on yedide çektiğim beş sevgi dilini daha iyi bir şekilde yorumlayarak ve birlikte analiz ederek gideceğiz. Yani kuru kuru size beş sevgi dilini söylemeyeceğim. Bunların neden önemli olduğunu, nerede problem yaratacağından bahsedeceğim. Yani hizmet davranışları, onay davranışları, onun detayına gireceğiz. Bir de sevgi aslında nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlarım? Sevgi, yani sevgi analog bir şey. Hani bir volümü var. Azalıyor ya da artıyor. Ya da birini daha çok seviyorsun, birini daha az seviyorsun. Yani bir derecesi var. İnsanlar aslında sevildiğini biliyor da ne kadar çok sevildiğini öğrenmek istiyor. Aslında olay bu. Birisinin sevmede ne kadar bir boyutta sevdiğini öğrenmek istiyor. Fuzuli'nin aslında burada dediği emin olamazsından bence kastettiği bu. Ne kadar sevildiğinden emin olamazsın. Şimdi bugün ne kadar sevildiğini birazcık masaya yatıracağız. Bakacağız gerçekten ne kadar, hem kendimiz ne kadar seviyoruz hem de ne kadar seviliyoruz. Bence birini sevdiğinin en güzel göstergesi, mesela sevdiğinizi düşünün şimdi dediğimde, ya sevdiğini düşündüğünde hafif bir tebessüm, güzel bir, hoş bir seda yüzünde oluşuyorsa onu seviyorsundur. Ya da sevdiğini düşün dediğimde of aman mendeburun tekiydi gibi bir surat ifadesi oluşuyorsa o zaman burada bir şeyler var demektir. Ego giriyor demektir. Ya da bir başkasına sorduğunda bence en özet tarifi bu olabilir arkadaşlarım. Ama daha henüz videoya geçmedik. Dolu dolu bir video sizi bekliyor. Gerçekleri öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Başlıyoruz. Beş sevgi dili ne diyor biliyor musunuz arkadaşlarım? Sevgisini herkes farklı şekilde gösterir ve herkes farklı şekilde sevgiyi hisseder diyor. Şimdi benim gösterme şeklim ya da birinin size sevgisini gösterme şekli sizi sevilmiyormuş gibi hissettirebilir. Ama asla değişmez bazı şeyler vardır. Burada da bazı eleştirilerim olacak bu teoriye ama harika bir teori. Beş Sevgi Dili kitabını öneririm. Okuyun mutlaka. Gary Chapman diyor ki kitabında hizmet davranışları diyor. Seven insan diyor sevdiği kişi için diyor hizmet gösteren davranışlar yapar. Belki adamın seni işine bırakması, bir yerden alıp bir yere götürmesi çok minimal gibi geliyordur ama o bir sevgi göstergesidir diyor. Ya da senin ona işte bir tatlı kurabiye yapman ya da bir şeyler yapman o adam için böyle hizmet davranışları bir sevgi göstergesidir diyor. Yani içinden gelerek yaptığı her şey adamın ya da kadının bir sevgi göstergesidir diyor. Hizmet davranışlarına bakarak anlayabilirsin.
Senin için ne kadar çok destek oluyor sana hizmet anlamında. Her şekilde kaynaklarını kullanarak ya da kendinden ne kadar sana bir şekilde işinde, gücünde ya da hayatında sana hizmet etme adına aslında ne kadar destek oluyor. Bir anlamda hizmet ediyor. Bu çok değerlidir, çok kıymetlidir. Hani emeğini hizmet vasıtasıyla gösterir. Dolayısıyla dikkat et diyor, hizmet ediyor mu? Bir bakın bakalım gerçekten hizmet ediyor mu sevdiğiniz? Ya da sen nasıl bu sevgi dillerinden hangisi sende daha ağırlıklı? Şimdi sonunda yorumlayacağız. Nasıl bir partnersin, eşsin, o nasıl bir partner, eşsin? Aslında bunu analizini yapıyoruz. İkincisi onay davranışları. Yani sevgi sözcükleri ve onay davranışları. Sen eksiksin, yetersizsin hissettirmez. Yani seni onaylar, doğrular. Sen tamamsını hissettirir sana. Şimdi sevgilin sana tamamsını ne kadar hissettiriyor? Yoksa seni devamlı yargılayıp, eleştirip, onaylamayıp, doğrulamayıp seni kötü mü hissettiriyor kendini? Devamlı bir ego girip, hani ego bazen çocuksu egolarla çiftler çatışabilirler. Bunlar olur. Ama hani onaylıyor mu seni? Genel anlamda baktığında doğruluyor mu seni? Sen tamam değilsin, sen olmamışsın gibi mesajlar mı veriyor yoksa sana? Yani seni hırpalamaz, seni hırpalamaz. Seni seven insanın özelliklerindendir bunlar. Ama esas önemli olan bunları yorumlama şeklimiz bakın. Bu çok daha önemli. Bana göre ise, benim teorime göre ise insanın gerçekten sizi sevdiğini nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Zor zamanlarınızda sizin yanınızda olduğu zaman gerçekten anlarsınız. Üçüncüsü nitelikli zaman. Seven insan diyor ki nitelikli beraber bir vakit geçirir ama bu vakit geçirme ben işte kişi boşta kaldığı zaman, ihtiyacı olduğu zaman seni arayıp yoklamaz. Gerçekten seni mutlu etmek için de aslında zaman ayırır. Kendisi için de senin için de zaman ayırır. Sadece kendi çıkarı yoktur o zaman ayırmada. Senin de mutluluğunu düşünür ve nitelikli bir zaman ayırır. Öyle boş zamanda ayırmaz. Hani çıkıp da işte hani bazen bir televizyon izlemek, bir film izlemek de nitelikli hale dönüşebilir. Ama senin için aslında birlikte ve beraberliği nitelikli hale getirmeye çalışır. Buradaki amaç burada bu. Çünkü insan sevdiği zaman gerçekten bir şekilde zaman ayırır, zaman bulur. Zaman ne kadar ayırıyor sevgiliniz sizin için? Bu çok önemli. beş sevgi dilinde diyor ki mesela dokunsal temas da önemli. Bazı insanlar diyor dokunduğunda, dokunulduğunda hisseder diyor. Sarılmak çok önemlidir. Sen o kişiye diyelim ki onay sözcükleri söylüyorsun, güzel sözcükler söylüyorsun ya da işte nitelikli beraber vakit geçiriyorsun ama hiç dokunmuyorsun, hiç temas etmiyorsun, hiç sarılmıyorsun. Ama o sevildiğini karşındaki kişi sarılarak hissediyor. Ee, sen de belki sarılarak hissediyor olabilirsin. Dolayısıyla bir bak bakalım sevgisini nasıl hissettiriyor sana. Ve beşincisi arkadaşlarım hediye davranışları. Diyor ki beş sevgi dilinde aslında teorisinde bazı insanlar da diyor hediyeleştiği zaman, hediye aldığı zaman sevildiğini hisseder. Çok mutlu olur diyor. Bazıları hediye verdiği zaman sevdiğini gösterir diyor. Daha çok nesne programlıdır hediye davranışında olanlar. Yani eşyalarla, eşyaların alımıyla sevildiklerini hissederler. Şimdi gelelim bunun yorumlanmasına. Şimdi bunlara bakarak sen nasıl bir eşsin, sevgilisin? Bir kendine bir bak bakalım önce. Hangileri daha çok baskın? Genelde bir ise üçü Daha çok baskındır. Diğerleri ne oranda? Partnerin ya da eşin, sevgilin bunları ne oranda sana uyguluyor? Esas sevdiğini nasıl anlarsın ama biliyor musun? Hediyeleşmek adamın çok da umurunda değildir. Daha çok hediye alarak belki sevdiğini göstermiyordur. Daha çok dokunsal temasla gösteriyordur ama sen seviyorsun diye senin için hediye almaya başladıysa ya da sana, hani burada çok maddi derecesi yüksek hediyeleri kastetmiyorum. Sevgi dili tamamen başka olmasına rağmen seni senin sevgi dilinle sevmeye çalışıyor mu? Bakın gerçek aslında bence yorum burada başlıyor. Bir kadının sevgisi diyelim ki daha çok hediye davranışlarıdır. Ama sen seviyorsun diye sana bir şekilde onay davranışlarını yapmaya başlamıştır. Senin hoşuna gittiğini keşfettiği için bir şekilde hizmet davranışları ya da dokunsal teması sevdiğin için yapmaya başlamıştır. Şimdi seven kişi gerçekten karşı tarafın sevgi dilini doğal olarak keşfetmeye başlıyor. Ama burada sıkıntılı olan nokta şu. Bu beş sevgi dilinde bir insan bunu bildiği zaman özellikle ilişkinin ilk başlarında hediye alabilir. Yani sevmese de seni manipüle etmek için hediye alabilir. Sevmese de seni bir yerlere götürebilir. Sana bir şeyler ısmarlayabilir, hizmet davranışları yapabilir. Sana güzel cümleler, tatlı sözcükler kurabilir. Sonra ne oluyor? Bu kişisel gelişim kitaplarını okuyorsunuz. Harika bilgiler bunlar bu arada ama yanlış yorumlanıyor. Yanlış yorumladığı için de olumsuz sonuçları görüyor bazıları. Kişisel gelişim kötüdür. Kişisel gelişimle ilgili bilgiler sıkıntılıdır gibi bir anlam çıkıyor. Arkadaşlarım, önemli olan yorumlamaktır. Kişisel gelişim bir yoldur. Rehberin kötü olması gidilecek yolu kötü yapmaz. Şimdi bunu kötü niyette birisi kullanırsa evet, sevgi kılık değiştirilmiş bir halde aslında manipüle etmek için de bu bilgiler kullanılabilir. O yüzden bunlar süreç içinde çok daha geçerli. Yani oturmuş bir ilişkide bakmak, yani üç dört ay geçtikten sonra yoklamak daha önemli bana göre. O yüzden bu beş sevgi dilini yorumlarken karşı tarafın davranışıyla birlikte özellikle niyetine gözlemlemek çok daha önemli. Şimdi bana göre ise, benim teorime göre ise bir insanın gerçekten sizi sevdiğini nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Zor zamanlarınızda sizin yanınızda olduğu zaman gerçekten anlarsınız. Çünkü iyi zamanlarınızda, güzel anlarınızda herkes yanınızdadır. Bütün insanlar konuda daha çok çekimi gücünüz artar. Başarınız olduğu zaman, daha popüler olduğunuz zaman daha iyi olursunuz. Daha çok insan zaten çevrenizdedir. Ama gerçekten bir insanın sizi sevip sevmediğini zor zamanlarınızda gerçekten yanınızda olup olmadığıyla anlarsınız. Ve bence en kötü gününüzde sevilmek aşkların en güzelidir. Çünkü iyi gününde mutlaka seni seven birisi bulunur. Bence diğer bir durum da arkadaşlarım, seven kişinin size karşı daha toleranslı olması ve tahammül sınırının daha fazla olmasıdır. Bir sevilen kişi sevdiği kişilere göre tahammül sınırı eşiği daha fazladır. Bakın biz sevdiklerimize karşı, herkese karşı tahammül sınırımız aynı değil. Az sevdiğimiz kişilere karşı daha az tahammül ediyoruz. Daha çok sevdiklerine karşı daha büyük tahammül ediyorsun. Daha çok sabır gösteriyorsun. Aslında bir insanın seni ne kadar sevdiğinin göstergelerinden birisi de senin için tahammül etme sınırıdır. Senin için e, katlanma demiyorum. Senin için sabır gösterme durumudur. Her haline, her durumuna sabır gösterme durumudur.
Yine diğer bir durum ise mesela sevdiğini nasıl sevildiğini nasıl anlarsın? Sana bir başkası için anlamsız gelecek bazı hareketlerin seni seven kişi için çok sempatik, çok anlamlı olabilir. Onun için çok değerlidir o hareketler. Oysa ki bir başkasında senin hareketin çok değer bulmaz ama onun gözünde baktığında çok değerli olabilir. Yani kişiye özgüdür. Sendeki olan şeyler her ilişkide aslında sendeki olan şeyler ona özgüdür. Ondaki olan şeyler de sana özgüdür. Bu yüzden hem kendini hem de onu değerlendirebilirsin. Sana ne kadar tahammül ediyor, ne kadar sabırlı. Ve bir diğeri de arkadaşlarım kendi stresli anlarında sana karşı davranışıdır. Sana nasıl davrandığıdır. Seni böyle ite kaka mı davranıyor, hiçe mi sayıyor? Dolayısıyla bence bir ölçüsü de budur. Hani bunlar hayatın içinde somut olan şeylerdir. Çünkü bunları modellenemez. Bunları bir kişi manipüle etmek için kullanamaz mesela arkadaşlar. Nasıl manipüle etmek için kullanamaz? Birine hediye etmeyi manipüle etmek için kullanabilirsin seviyormuş gibi davranıp. Buna kanabilir bir insan ama bu davranışları gerçekten zaman içinde hayat insana kendisi deneyimleterek öğretir ve bunlar öyle kolay kolay taklit edilen şeyler değillerdir. Bence sevginin gerçek göstergesi budur. Bir de videonun başında dediğim, yani bir kişi sen düşündüğünde, sevdiğin kişiyi düşündüğünde hafif bir yüzünde tebessüm oluşuyorsa sen onu aslında seviyorsun ya da o seni seviyor demektir. Umarım bu anlattığım bilgiler farkındalığınıza katkı olmuştur. Paylaştıkça diğer arkadaşlarımızın da farkındalıklarına katkı olacağını umuyorum. Hepinizin kalbine ışık dolusu sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.